Herkese merhaba. İstanbul Medipol Üniversitesi Kavacık Güney Kampüsü'ndeyiz. Koskoca bir yılı geride bıraktık. Önümüzde yepyeni bir 2024 yılı var. Dileriz ki bu yıl tüm toplumlara barış, huzur ve mutluluk getirsin. Şimdi üniversitemizdeki öğrencilere yeni yıldan beklentilerini soracağız. 2023 yılı senin için nasıl geçti?
2023 yılı yeri geldiğinde ağladım, bol bol kahkaha attım bir yıl olarak geçti. Yaşanan olayların derinden etkilediği Şubat ayından itibaren kendimizi toparlamaya çalıştık ve arkadaşlarımızla şu an daha iyi günlere geçiş yapabilmek için çeşitli çalışmalar yaptığımız bir yıl olarak söyleyebilirim.
My year was amazing. I came to Turkey for Erasmus, so I'm really happy about that. So it's been going great this so far, so I'm happy.
Okay, so I come from North Macedonia, and my year was really great because I moved to Turkey for my Erasmus semester here, and it was filled with amazing new friendships, new culture, new traditions, and also the language itself. <laughs> So I'm very happy about it. That's the milestone.
2023 benim için sıradan geçti. Biraz tabii üzüldük, deprem oldu. Tüm Türkiye üzdü o. Onun haricinde sıradandı.
2023 benim için ilk yarısı çok güzeldi ama ikinci yarısı çok zor bir yıldı. Ama zorluklardan ders çıkarmayı öğrendim, kendimi geliştirmeyi öğrendim daha fazla. Yani genele baktığımızda çok iyi bir yıldı. Kendimi geliştirdim sadece.
It was amazing. I really liked it. So many new experiences, and it was so much fun. And I met so many new people, and I made so many great friends as well.
Yeni yıldan beklentilerin neler?
Yeni yıldan beklentilerimin arasında bol bol eğlenmek, kahkahalar atmak ve mutlu bir hayat sürecini adım attığım bir yıl olmasını diliyorum.
Since I'm going to be here for one semester, I expect actually happiness and meeting new people and having fun. That's all.
So the wishes for this upcoming year is to create even more beautiful memories, meet people, learn Turkish, hopefully, and have an amazing year.
2024 benim yılım olacak. İki tane kısa film projem var. İlk önce onları bitireceğim. Ondan sonra yeni projelere imza atmak istiyorum yine. Oldukça fazla para kazanmak istiyorum. Başarımı büyütüp böyle başarılı bir yönetmen olmak istiyorum. Hedeflerim bu yönde. Onun haricinde arabamı almak istiyorum. Babam bu videoyu izlerse iyi olur.
İnşallah kokinam solmaz. <laughs> Dileğimi diledim. Ayrıca da yurt dışına çıkmak istiyorum. Yurt dışında eğitim görmek istiyorum. Onu yapmak istiyorum. Akademiye daha fazla önem vermek istiyorum. Biraz daha düzenli, biraz daha istikrarlı olmak istiyorum. Mutluluk, sağlık, başka da bir şey yok.
I expect to have an amazing new year and learn more stuff and have new experiences and develop more.